Bugün misafirlerim var iftara onlara yemek hazırlayacağım. O yüzden markete geldim. Şimdi küçük alışverişler yapacağım. Küçük eksiklerimi tamamlayacağım. Ondan sonra da yemek hazırlayacağım. Hadi bakalım başlayalım.
Işıklara izlediler uzaktan Seçtim ben uyanmayı. Sen sebebi ne diye Ayrım iyiye kötüye Gel gör ki çok zor. Bir süre o sancı.
Geldi iki gözümün çiçeği. Niye bu kadar mutlusun?
Tamam geç masanı çekeyim seni hadi. Bir dakika çık ya. Ya bok gibi çıkıyorum seni ama.
Ya düzgün konuş.
Götümü niye çekiyorsun? Tamam mı?
Tamam.
Böyle süründüreceğim.
Zing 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 zing. Kanka onu şey yaparsan zil çalmaz. Salak aç artık.
Ne diyorsun lan sen?
Şş, annem evde sakin olun lütfen. Hadi.
Sen planı çıkartabilecek misin?
Ha ben kanka kaç tane aldık içecek bizden?
Ben kola taraftarıyım.
Teşekkür ederim.
Adam.
Hoş geldiniz.
Efendim. Düğün salonunun kamerası.
Annem yine konuştu.
Ya sen büyüyünce büyüyeceksin de Ceren'i
Sen planı çıkarabilecek misin?
Hoş geldiniz.
Arif'e üç kere yapıyorum ben.
Tamam hadi yürü.
Artık.
E geç.
Daha çok soğuyacağız, daha çok soğur. Yani yürüyorsun ya, hem enerji kaybediyorsun. Bunu silip bunu video falan eklerseniz öldürürüm size.
Ekleyeceğim. Sen şu an şaka yok komik.
Ya Sena ya. Şu an Sena hala çekiyorsun şimdi beni 10 dakika kala boz emri vereceğim şimdi. Lan hala ya. Gerizekalı.
Heh, dört.
Oha çok güzel çıkıyor. Gülümse seni. Şevval anlık atıyor. Anlıyoruz bunu. Duman nerede lan?
Koltuğun altına gidelim.
Kanka Helin senin kediyi küstürdü.
Bunları doldurdun mu?
O zaten bir pik mi? Sen değil.
Bayağı bir yalnız.
Arkadaşlar bugün
Yani Eminsin sen yine.
Bugün Sena Hanım'ın evindeyiz. Mutfağında neler var bakmak istiyorum.
Allah'ım utandım ya.
Ee, bir de yemeklerini yorumlayacağım. Umarım tam puan alır.
Evet, umarım tam falan.
Abi mal mısınız?
Sen de konuş.
Ne konuşacağım?
Böyle bir şey mi var ya? Yemek yiyeceğiz ya.
Şevval gibi.
Şevval gibi konuşuyorum.
Ne o ne?
Sena'nın yemeklerini çok merak ediyorum.
Beni böyle çekiyorlar ya.
Evet, Şevval'le konuşuyor duymadım ben bu arada. Nasıl Şevval gibi konuşacağım?
Neyse ya ben sen ne anladın? İlgili düşüncelerim.
Sena'nın hizmetiyle ilgili.
Çalış aferin.
Evet ne çorbası?
Mercimek çorbası ile başlıyoruz.
Ben bir kaşık istiyorum. Bir kaşık.
Adama soruyorum.
Tamam koy.
Ne çorbası var?
Koy oğlum.
Diyor ki mercimek.
Oraya koskoca yazmış kelle paça. Ya hiç modumda değilim şu an. Farkında mısın?
Arkadaşlar menümüzü sayıyorum.
Evet.
İlk ama sırayla saymayacağım çünkü her şey sürpriz.
Çorbaya koyayım.
Ay sen git getir videoda gösteriyorum zaten.
Ben de çorbaya getirdim.
Tamam Ezgi.
Bu ağızlarını
Kanka bende gram elime bir şey sürmediler.
Beyler ben yemeğimi yer giderim. Bu kadro çok kötü. Ben bu kadar söylüyorum.
Azra.
Ben reklam arasında ara vereceğim gidiyorum.
Ben
Reklam arasında ara vereceğim gidiyorum.
O sen olsan bari mermilerle sen olsan. Ezberimde uçurumlar.
Türkiye'de burada kaybolmuyor lan. Can yeşil parlak mont almış.
Benim babam da moşlar giyiyor biliyor musun? O yüzden bir şey diyemiyorum. Teşekkürler baba.
Siz yemekleri Sena yaptı annesi.
Vallahi billahi ben yaptım yemin ederim.
Hepsini.
Hepsini ben. Annemin tabii ki de yardım oldu ufak dokunuşlarla.
Böyle böyle her boku çekecek miyiz?
Şu an bir niye Sokrates'in savunması moduna girdi?
Ay böyle
Şey gibi Ali Kaya gibi. <laughs> Bu bizim her bokumuzu çekecek mi?
Aha, bu bizim her bokusunu çekecek mi ya? Ali Kayı çok doğru bir şey söylemiş yani.
Evet arkadaşlar soframı yorumlar mısınız?
Ya çekmesene oğlum işimiz mi?
Buradan bir tane kamera, oradan bir tane kamera.
Ay her yer
O az önce flash açtı.
Bir de sağdan
Ben de
Bir tane de ben.
soldan.
O bana fark etmez. Pirinç sonuçta.
Sena
Bence de.
Çok iyiydi, çok iyiydi bu.
yemekleri çok bayıldık.
Bayıldım. Ben onu dememiştim ama neyse.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, puanlamak gerekirse şimdi
Güzel.
Güzel.
başlayacağım.
Çok güzeldi.
Ya çok kısa ve net.
Çok çok güzeldi.
Gerçekten.
Puanlamak gerekirse çorbadan başlayacağım.
Evet Şevval. Yani.
Çorba güzeldi. Ben azıcık içtim zaten.
O Şevval derine indi kapat.
Ondan sonra e, adı neydi onun?
Et Tavuk göğsü ama soslu değişik bir şey.
Beşamel sos. Tavuk, tavuklu bir şeyler vardı. Tavuk vardı severim. Nohutlu pilav vardı. Nohut olmasa olur pilav ama güzeldi. Ben beğendim.
Evet. E, çorbasını çok beğendim.
Sen şekerli içiyordun değil mi şeyi? Sen?
Çorbayı çok koymuştu.
Ben de şekerli içtim.
Şekersiz.
Demiyorum aslında. Ben çok güzel yorumladım.
Evet. E, tavuğuna bayıldım.
Ben de.
Zor bitirdim.
Kısa ve net.
Çok zor yedim. En son ben bitirdim hatta. Ben bayıldım hepsine. Hepsi çok güzeldi ve ben ilk bitirdim herhalde.
Benim yerime de eklediniz mi? Ben sana sordum dinlerken bana cevap vermedin.
Evet bu da Sera.
Seri katil ya da okul oynayalım. Ben seri katil oldu. Bunu mu çeksem olmasın ben? Ben de çek ama.
Kafamı şöyle yap.
Bence bir de oradan bir selfie çektim.
Evet arkadaşlar. Ee, iftar davetim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Harika olduğunu düşünüyorum. Mükemmel.
Ben yeterince yorum yaptım.
Daha mükemmel olamazdı.
Bravo.
Bana, bana hiç kimse yorum yapmadı abi.
Sürekli sürekli aynı şey
Bir dakika verir misiniz bir? Verir misiniz?
Hep aynı şekildesiniz. Aynı vasıf.
Şunları bir verir misiniz?
Ben ben
Sera'nın misafirperverlik ruja kadar devam ediyor.
Benim mi çekiyorsun?
Evet.
Bugün polisiz arkadaşlar. Mezarlık yeni bitirmiş bir insan olarak.
Onu, ben onu izlemek istiyorum ve bir tane spoiler
Kafamın bu şekilde çalışacağına eminim.
Bay bay deyin.
Bye bye.
Bay bay. Hadi kapatın. Teşekkür ederim. Öpüyorum.